Merhaba arkadaşlar, ben ne diyecektim ya? Anne. Ben White Angel. Bugün bu topu buraya oraya sokacağız. Sokuyor.
Efe o taraftan gelecek, o topu alacak.
Üç kez sokmam lazım. Bir.
Benim oğlum bir maldır.
İki. İki. İki, iki, iki. Bunu saymayacağım. İki. İki. Atar. Üç. Beş olsun. Beş olsun. Beş. Dört. Dört. Son atarız. Yok son. Bunu atarsın. Son atırsın.
Gelecek mi sence?
Evet, beş. Tamam. Başka bir şey. Ben kaç dakika? 5 dakika çekeyim. Bir de bugün gökkuşağı yapmaya çalışacağım. Yapabiliyorum da bir bak. Olduktan sonra böyle oluyor. Gökkuşağı açalım. Böyle yapmasaydım oluyordu ya. Oluyor lan. Oluyor. 5 kez yapacağım. Bu olmadı işte.
Bak. 3 mü? Evet 3. Oldu. Koluma çarpan oldu. Son 2. Oldu herhalde. Bilmiyorum, bence olmadı. Tamam şimdi oldu 4. Maçı nasıl attım? İşte korkuyordum bundan. Bundan korkuyordum. Oldu. 5 7 olsun, 7 7. Bu oldu sayalım. Böyle oldu. Oldu sayalım. 6. İşte bu olmadı. Olmuyor, olmuyor. Oldu be. 6 katabilir. Oy. Ay. Ay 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 ay. Başka ne yapsam? Son bir dakika. Süre bitene kadar devam edelim. 5 dakika çekeceğim. Başka bir şey yapalım. Şöyle bitene kadar. 5 dakika oldu ama başka ne yapsam? Başka hareket ne yapabilirim? Başka hareket ne yapabilirim? Sektirmece. Top değil, sekemem. Böyle çünkü. 6 dakika çekeyim. Çarptı ya. 1, 2, 3.